Taşkıranlar Gayrimenkul sunar.
Sağ olun Galatasaraylıları böyle bir güzel tesisin temellerini attınız. Artık aşama aşama gerçekleşmek üzere. Seçime doğru da neler hissediyorsunuz?
Seçime doğru bu geleneksel bir kutlama. on yedi Mayıs geleneksel kutlama.
on yedi Mayıs.
Bir seçim kutlaması yani alakası yok.
Seçimle alakası yok. Peki.
Bizim burada sergilemek istediğimiz en önemli husus, yani Galatasaray'ın birlik ve beraberliğine bu tip zaferlerin pekiştirdiği, dolayısıyla bu tip e, zaferler ne kadar çok olursa daha çok Galatasaray bir araya gelir. Bugün buradaki, bugün burada görülen manzara Galatasaray'ın artık birbiriyle barıştığı, artık birbirini sevdiği bir görüntü, kenetlendiği bir görüntüydü.
Evet, ön... Kenetlendi.
Beni ziyadesiyle memnun eden kısım buydu.
Ünal Aysal dışında yaşayan tüm başkanlar burada.
Buradaydı, evet. Mehmet Bey de, Mehmet Cansun o şeyde o, gelemedi, biraz rahatsız şeyi vardı, sıkıntısı vardı.
Nerede? Bakalım. Evet. Bodrum'da galiba. Evet, gelemedi. Rahatsızlığı var.
Gelemedi. Onlara da teşekkür ederim. Yani yaşayan başkanlarımız da şeyler. Şimdi herkesin, her başkanın buradaki verdiği emek önemli.
Evet.
Dolayısıyla e, ben hepsine tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Şu anda taraftarların da çok merak ettiği bir konu var. Bugün de burada e, sevgili Erden Timur'u kürsüye çağırdınız. E, yönetim kurulunda yer almadı. Sportif A Ş'de yer alması, devam etmesi konuşuyor musunuz onu?
Evet. Şimdi şu anda Erden Bey benim kardeşim. Sırt sırta biz ikisine çalıştık. Dolayısıyla şu anda yönetim kurulu üyesi. Şu anda yönetim kurulu üyemiz. Burada beraber çalışıyoruz. Futbolda beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bunu artık bir polemik haline getirmenin
Yok, polemik için değil. Taraftarlar gelecek için de güzel sözler duymak ister.
Erden her zaman Galatasaray'ın içinde olacaktır. Galatasaray sevdalısı, Galatasaray'ı seven bir arkadaşımız. Öyle değil mi?
Evet.
E, Galatasaray'ı seven Galatasaray'dan ayrılabilir mi? Ayrılabilir mi?
Ayrılamaz başkanım. Sizin de çok büyük emekleriniz var.
Evet, estağfurullah, herkesin, herkesin öyle.
Bunu bütün camia da biliyor.
Herkesin emeği şey.
Ee, şu anki gidişatı nasıl gördünüz burada?
Gayet şey güzel. Sonuçta bir ekonomik konjonktür var malum, o yüzden hani bir şeyler yapmak kolay değil.
Evet.
Galatasaray'da kırk beş yıl sonra ilk defa bir bu, bu anlamda böyle tesis yapılıyor, böyle bir tesis. Ve Florya muazzam bir yer. Bir kere önce onu söyleyeyim yani. Buranın olmasından yana çok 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 mutluyum. Ama yani o Florya'dan nasıl geleceğiz, o da bambaşka bir şey yani.
Evet. Florya'nın suyu da buraya gelir mi? O bir Florya suyu var ya.
Yani suyu falan gelir oradaki gerçekten. Çünkü hani ben bazen böyle şey yapıyorum, diyorum ki bu ağaç büyümüş burada yani bu kadar yıl.
Evet.
Yani onun her şeyin, maddenin de bir ruhu var.
Evet.
İnsanların hani bunu böyle şey Eski çok şey dervişler böyle mas, sehpaya bir şey koyarken çok dikkat ederlermiş böyle böyle ufacık maddeyi incitmemek için.
Sefa da incinmesin.
Sehpa da cansız da incinmesin. O yüzden orada bir de sadece cansız değil, canlılar var bir sürü, oranın ruhu inşallah tek şeyim o, buraya geçsin. Burada öyle bir ruh yeşertelim tekrar. Evet.
Galatasaray'ın gelişimi için, büyümesi için.
Gelişimi için. Tabii ki dünyada yenileniyor, her şeyin değişmesi, gelişmesi, yenilenmesi gerekiyor. O yüzden hani e, ama hepimiz onun için de dua edelim. Tekrar burada bu ruh olsun ki kesin eminim olacaktır yani. Çünkü ruhu şey yapan bu insanlar. Ee, orada bir dört bin beş yüz metrekare toplam kapalı alan. Başkanımız hep söylüyor. Buradaki bir bina on dört bin metrekare. O yüzden bir sürü farklı ihtiyaçları karşılayacak. Herkes emek verdi. Başkanımız işte Fatih kardeşim, Fatih Demircan kardeşim.
Hı.
Ondan sonra İbrahim Hatipoğlu, İbrahim abimiz ve Gisiyat tüm şeyle, onların çok emeği var.
Hatipoğlu.
Ee, başka ne diyeyim, buranın mimari ekibinde çalışanlar bunlar. Bizim onları da hani insanlar haksızlık etmek için Hayrican'la Kamber var. Burada bizim Nef'ten eskiden beri birlikte çalıştığım arkadaşlardır. Buranın proje müdürlüğünü şeyini yapıyorlar. Onların da ismini vereyim. O yüzden emek var. İnşallah da tamamen erecek.
Peki bu şu anki gidişata göre ee, Galatasaray futbol takımı sezonu açtıktan, Avrupa'daki kampını tamamladıktan sonra döndüğünde burada antrenmanları yapabilecek seviyeye gelecek mi sizce?
Evet. Evet, bir akamete uğramazsa, bir şey olmazsa şu anki gidişata göre kamptan sonra buraya gelebilir. Avrupa'daki iki kamptan sonra.
Kesinlikle.
Evet.
Hatta sizi görebilecek miyiz Erdem Bey?
İki kamptan sonra. Gazetecilik yapmayın Süleyman abi.
Ya oğlum çok güzel.
Vallahi gazetecilik yapma.
Yani şimdi tam kampı yok, alıştık da son iki yıldır kamplarda
Ya. <laughs> Ben de kamp.
Peki
oluyor.
Kamplarda her zaman Galatasaray'ın yanındayız biz.
dün Süleyman abi, dün antrenmandaydın.
<laughs>
Ee, takımdan konuşalım.
Evet. Evet. Bugün de antrenmandayım.
Ee, evet.
Evet.
E, Florya'da haberler nasıl?
Florya'dan geldim.
Nasıl ortam?
Florya çok güzel. Her, takımın enerjisi çok güzel. Birlikteliği çok güzel. Hakikaten çok şanslıyız. Okan Hoca gibi bir hocamız olduğu için ben hiçbir şeyi popülizm adına söylemem gerçekten. Yani bunu böyle hissetmesem de söylemem. En sevmediğim şey yani klasik bir laftır ya, hocamıza ve futbolcularımıza teşekkür, öyle değil. Gerçekten teşekkür ediyoruz. Yani böyle ee, çok güzel gönüllü insanlar bir araya geldi Florya'da. O yüzden onu...
Beraberliğin şampiyonluğa yetecek etmesi, böyle yetecek olması birazcık böyle hani maçın kazanılması açısından motivasyon etkiler mi?
Evet. Yok yok, biz sonuçta buradaki olan şu, hepimiz için, yani hepimiz için bu sonuçta onurumuzla ilgili maç. Yani biz hak ediyorsak bu ligi kazanalım, hak ediyorsak kazanalım dedik. E, hak ettiğimizde biliyorum, hak ettiğimizde en yoğun burada göstereceğiz yani. O yüzden hani e, herkesin motivasyonu.
Bunları futbolcuların kafasına kazıdık mı?
Konuşuyoruz işte <laughs> inşallah yani <laughs> inşallah.
Kazanmamız lazım.
Evet evet evet. İnşallah inşallah yine orada da hak edelim. Hiçbir sakatlık, kaza, bela olmasın.
Tamam.
Kolay gelsin.
Galatasaraylılar adına sana çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben herkese tüm taraftarımıza teşekkür ediyorum.
Galatasaray taraftarları her zaman bizimle olasın inşallah. Hadi.
Aynen, en büyük işi onlar yapıyorlar. Ben de tüm taraftarımıza teşekkür ediyorum. Allah ne muratları varsa versin. Müthiş bir taraftarımız var.
Bu, bu taraftar bu güzel günleri hak ediyor zaten.
Müthiş, her şeyi hak ediyor. Gerçekten.
Erden Timur'u da hak ediyorlar. <laughs>
Estağfurullah. Ben ben konu değilim gerçekten. Onlara da çok sıkılıyorum, üzülüyorum. Sanki bu işin Erden Timur kim ya? Gerçekten bu, bu, bu Galatasaray öyle de şampiyon oluyor, böyle de şampiyon oluyor. Avrupa şampiyonasını alıyor. Şu anda kişilerin hiçbir önemi yok. Hakikaten Erden Timur'un da hiçbir önemi yok. Erden Timur kim? Herkes çok daha büyük şeyler yapıyor. Yani hiç işte burada eski başkanlarımızı gördün. Çatır çatır yapmış, kimsenin şahsının bir önemi yok. Bu o Ahmet olmaz, Mehmet olur. Erden olmaz, Saffet. Herkes, bunun gerçekten bir önemi yok. Ben de üzülüyorum bu kadar konu edilip edilip insanların yani boşuna gündemini şey yapıyormuşum gibi. Tabii ki bir şeyler yapmışımızdır, yapmışızdır. O da bir başkası da on katını yapar. <coughs> Biz çok şanslıyız. Bunu anlatmak lazım. Yani burada <laughs> şey yaptığım için söylüyorum. Niye şanslıyız? Türkiye'de otuz beş milyon Galatasaraylı var. Benim bizim benim yerimde olmak isteyen bir herhalde beş milyon kişi vardır en şeyle bu şeyi. O beş milyon kişinin yüzde onu benden bu işi daha iyi yapabilir mi? Bence kesin yapabilir. On beş yüz bin kişi. İstersen düşür beş yap. iki yüz.
Yok, bu kadar mütevaziliğe gerek yok.
Yok, yüzde beşi de iki yüz elli bin kişi. iki yüz elli bin kişi yapabiliyorsa biz bu şanslı duruma gelmişiz. Dolayısıyla bir sürü insan var. Herkes boş versin bu işleri yani. Şey olur, hiç merak etme.
Galatasaraylı olarak e, bugün mutlusunuz herhalde.
Vallahi inanılmaz mutluyuz. Ee, demin de söyledim. iki bin yirmi bir yılında e, Dursun Başkan hep bizim liderimiz. İkna edemedik o dönem. Kendi işleri güçleri vardı. Beş aday seçime girdik. Burak Başkan kazandı. İyi de oldu. İşte Florya'nın ilk adımı atıldı. Ama biz orada da aynı şeyi söylüyorduk. Ee, bizim idol aldığımız kişi Sayın Dursun Aydın Özbek'tir. Biz gücümüz yettikçe onun projelerini devam ettireceğiz diyorduk. Mutlaka biz de bir şeyler başardık ama bu kadar mükemmelini başaramazdık. Burak Başkan, ondan evvel Faruk Süren Başkan'ın başlattığı projeler, ee, Adnan Polat Başkan zaten söyledi, Alp Yalman'ın ekibindeydiler. Demek ki Galatasaray'da hep devamlılık esas. Her Galatasaraylı buraya bir tuğla koyuyor. E işte Adnan Başkanımız, rahmetli Özhan Can Aydın Başkanımız da e, Ali Sami Yen Stadımızı yeni, Rams Park'ı yaptı. Burası Dursun Başkanımıza kısmet oldu. Ee, ümit ediyoruz ki bizden sonraki yönetimlerde burayı daha ilerilere taşıyacaklar. Ve bir, bir Avrupa Kupası gelecekse Türkiye ikinci defa, üçüncü defa. Çünkü orada bir de Real Madrid'i yendiğimiz Süper Kupa var. Unutmayalım.
Ben, bana söylemeyin Metin Bey, <laughs> unutmayalım diye.
Bir ya gençsin diye söyledim, gençsin diye söyledim, bilmezsin diye söyledim, gençsin.
Biz bunu ya ha teşekkür ederim de biz millete bunları hatırlatalım diye göbeğimiz çatlıyor.
Gençsin. Ee, gene bunu Galatasaray getirecektir. Ee, En azından başkalarının hayal ettiklerini biz gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Yönetim de büyük oranda e, devam ediyor. Bir istikrar söz konusu. İşte bazı genç arkadaşlar katılıyor.
Evet. Evet.
E, tazelenmiş, yenilenmiş e, bir yönetim olarak.
Yani yönetim şöyle diyelim, e, kulübün ana yönetimi, denetim, sicil, disiplin kırk dört kişi.
Hı hı.
Bunun dışında gayrimenkul A Ş, sportif A Ş, dijital A Ş, e, televizyon A Ş, bunları da koyduğunuzda A Ş'ler, yani birey birey saydığımızda e, yüze yakın kişinin zaten doksanı devam ediyor. O diğer on tanesi de burada zaten görüyorsunuz.
Evet, evet.
E, onlar da kendi işleri sebebiyle ya da sağlık, başka konular sebebiyle başkandan izin istediler.
Metin Bey,
Yoksa e, Dursun Başkan liderliğinde aynı ekip devam ediyor.
Metin Bey şimdi şöyle bir durum var. Tabii bir de bu sefer seçimde rakibiniz var. Önümüzdeki günlerde de şu, hayır şimdi e, hiç kimse beklemiyordu.
Geçen seçimde de vardı.
Yani sürpriz bir rakip diyelim de ona. Çünkü son zamanlarda artık e, divan toplantısında listelerin verilmesinden ilk gün önce falan belli olan bir olay var. Şimdi Süheyl Batum ve ekibi e, ilk yaptıkları açıklama sizlerin yönetimini e, peşkeş çekmekle Florya'yı bunu suçluyorlar ve bunu açık açık da beyan ediyorlar. Zaten bütün politikalar da bunun üzerine kurulma. Ne demek istersiniz? Florya'daki ya da rakibinizin, rakip de demeyen bir Galatasaray'ın bir aday.
Şöyle, şöyle,
Çünkü buna bir ekleme daha yapacağım. Çünkü aynı buna benzer söylemi bundan önceki Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç demişti. Florya'da bir peşkeş var. Seçimden sonra ben bunu açıklayacağım, bekleyin filan demişti. Bu iki açıklama biraz örtüşmüyor mu?
şöyle. Biz şu an şampiyonluğa odaklanmış vaziyetteyiz. Bizim bütün konsantrasyonumuz pazar gününde. Ee, biz seçime girerken e, Dursun Başkanımız ve Sayın Erden Timur e, zorlu e, P S M'de, Performans Sanatları Merkezi'nde projeleri anlattı.
Evet, oradaydık zaten.
O gün Erden Bey'in anlattığından hatırladığım kadarıyla Galatasaray'ın kasasına kalacak para üç yüz milyon dolar civarında bir paraydı. Erden Bey'in sunumundan hatırladım. Bugün başkanımızın söylediği de o.
Yok, daha fazla oluyor galiba biraz.
Hesap kardan bahsediyorum, cirodan bahsetmiyorum.
Ha.
Galatasaray'ın kasasına net kalacak paradan. O gün Erden Bey ve başkanın sunumu öyleydi. Bugün de öyle. Farklı bakış açıları olabilir. Ee, ekibin başkanı Sayın Dursun Aydın Özbek ee, bugün başlattıklarını nasıl nihayetlendirdiğini görüyoruz. iki bin on sekiz yılında, iki bin on yedi, on yedi yılında bu arazi Galatasaray'a verildiğinde de Başkan Dursun Aydın Özbek'ti. O günden sonra fırsat olmadı. Sonraki yönetimler belki başka öncelikleri vardı. Buraya bir şey yapamadılar. Ama Dursun Başkan nihayetlendirdi.
Ee, onun için tesisler, işin finansı ve e, işin bütününü başkanımıza sormakta fayda var. Başkanımız zaten bunu toplantılarda, divanda, genel kurulda açıkladı. Genel kurulda biliyorsunuz bütçe genel kurulu üç ya da dört karşı oy, yani neredeyse oy birliğiyle geçti. Hani oy çokluğu bile denmez. Ee, biz onlardan, genel kurulumuzdan büyük bir güç alıyoruz. Ümit ediyorum ki yirmi beş Mayıs'ta da bizi görevlendirirler. Dursun Başkan'ın liderliğinde biz önümüze bakar, yolumuza devam ederiz.
Yola devam.
Diğer takımlar, diğer takımların başkanları ne demiş? Bizi çok ilgilendirmiyor. Rakibimizin çıkması e, bu seçimde çok kıymetli. E, çünkü Süheyl Hoca Galatasaray'ın bir değeridir. Ekibi de öyle. E, onun için biz böyle bu tür bir yarışları kıymetli buluyoruz. Bundan evvel de hep rakipli yarışlar oldu. Ee, onun için e, yani biz burada bir şey görmüyoruz. Yani tek adaylı bir seçim yerine iki adaylı, hatta üç adaylı, dört adaylı seçimlerin e, Galatasaray Lisesi'nde kurulmuş bir kulübün, bir kültür yuvasından çıkmış bir kulübün fikri hür, vicdanı hür mantığı içinde doğal karşılıyoruz.
Çünkü demokrasi onu gerektiriyor. Peki pazar günü bir maç var. Maçın hakemi Arda kardeşler. Bütün basında, sosyal medyada her yerde bu konuşuluyor. Bu konuda bir çekinceniz var mı?
Ee, Arda kardeşler konusuna girdiğimde cümleleri daha tartarak söyleyeceğim. Niye tartarak söyleyeceğim? Çünkü ben hakemlerle ilgili ya kötü niyetli değildir, kötü kalpli değildir, hata yapmıştır diyorum.
Ha, istemeyerek
Arda, Arda kardeşler konusunda hata yapmıştır lafını çok zor kullanıyorum. Çünkü bu seneki sicili, Galatasaray sicili çok kötü. Ve bugüne kadar yani e, hakem atamaları yapılırken bir hassasiyet içinde olduğunu söylüyor federasyon. E, şimdi bu kadar önemli bir maça manuel atama yapmayı, hele e, Kadıköy'de oynadığımız maçta e, net penaltıyı vermeyen,
Net bir penaltıyı.
kırmızı.
Icar, kırmızıyı vermeyen, Icardi ile olan güreşe müsaade eden bir hakemi bu maça atamak, e, bunu yapanların sorumluluğunda. Onu bırakın, daha e, üç beş gün önceki Sivas maçı. altı bir yendik diye gözümüzden kaçtı zannetmeyin. Sayılmayan bir gol, verilmeyen bir penaltı, rakibe verilmeyen bir kırmızı var. Onu bırakın, geçtik bunları. Hatadır diyelim. Rakibimiz Fenerbahçe'nin Ankara Gücü, Adana Demir ve Karagümrük maçlarına bakın.
Arda kardeşler.
Gene Arda kardeşler ve gene Fenerbahçe lehine.
Onun rakiplerinin aleyhine skandal hafif kalır.
E, ne yapacaksınız?
Biz çıkacağız, topumuzu oynayacağız. Ama şunu net bilin ki pazar günü hakka uygun, adalete uygun, hukuka uygun bir maç varsa o gün tüm Galatasaray taraftarı şampiyonluk marşını söyleyebilir. Biz pazar günü şampiyon oluruz.
Genç bir yönetici Fatih Demircan. Şu bizim için artık kutsal olacak Kemerburgaz tesislerinin e, inşaatında şu anda sorumluluğu üstlenen kişi, Dursun Özbek'in görevlendirdiği kişi.
İnşallah. Evet. Estağfurullah.
Dursun demeyelim de yönetimin ve Galatasaray'ın yönetimi.
Neler gidiyor? Başkanın diyoruz ya, başkan şimdi burada Galatasaray başkanlık sistemiyle yönetilen bir
Ya Galatasaray'ın yönetimi. Doğru.
Doğru.
kulüptü. Sevgili Fatih, başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
Bizleri de çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz.
Neler yapıldı, neler yapılacak kısa vadede biraz anlatmanı rica ediyorum.
Tabii. Önce bir eee, bu yola başladığımızdaki başkanın konuşması çok önemli. Eee, biz başkan sevgi iklimi mottosuyla geldi. Gerçekten burada herkes bir eee, kader birliği yaptı. Kader birliğinden sonra da biz eee, burada elimizi taşın altına ne istenirse, ne şekilde istenirse koyalım istedik abi. Bu şekilde de işe başladık. Eee, sağ olsun başkanımız önderlik etti bize, abilik etti. Herkese abilik ettiği gibi bizlere de abilik etti. Öncelikle en büyük teşekkürü ona etmemiz lazım. Gerçekten hayatımda gördüğüm, yani ben e, kendilerinden küçüğüm hepsinden yönetim olarak. Örnek alabileceğim, ticari hayatına örnek alabileceğim çok nadir insanlardan birisi. İnanılmaz tuttuğunu koparan, inanılmaz e, bir mücadele eden, bir e, inanır mısınız bir şeytan tüyü var derler ya.
Mücadeleci.
Gerçekten istediğini istediğinden alan e, bir adam. Gerçekten başkanımızla o konuda çok gurur duyuyoruz. Bizlere de bu işi takdir ettiği için çok seviniyoruz. İkincisi Erdem Bey özelinde bir şey açmam lazım burada. Erdem Bey çünkü gerçekten büyük emekleri var. Ee, çok emek veriyor burada da. Ee, başından sonuna kadar her zaman ilgilenmeye çalışıyor. De, yani o değerli vaktini, futbola ayırdığı değerli vaktini geri kalan kısmında buraya da çok fazla ayırıyor. Bütün yönetim kurulumuz hepsi ellerinden geldiğince biz onlardan hani tamam burayla ilgili başkan bizi görevlendirdi ama atıyorum Metin Bey'i arıyoruz. Metin Bey böyle böyle bir şeye ihtiyacımız var, hemen yetişiyor. Eray Bey'i arıyoruz, yetişiyor. İbrahim Bey'i arıyoruz, Maruf Bey'i arıyoruz. Hepsini arıyoruz. Sağ olsunlar hep birlikte bir konsorsiyum yapılmış şekilde ilerliyor burası.
Hı hı.
Önce şöyle bunları söylemek istedim çünkü gerçekten bunlar bizim için çok önemli.
Şu ilerleme derken e, taraftarın merak ettiği şu iki sahanın durumunu biz evdeyiz.
Şimdi, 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 şimdi bahsedeceğim, bahsedeceğim, bahsedeceğim.
Ondan da bahsedelim sevgili Fatih.
Şimdi şöyle, Ee, önce şu gördüğümüz kum tarafı, evet, bu kum tarafının üzerine gelecek katman artık bundan sonra çim tabakası.
Bu sarı taraf, sarı kum, evet. Sadece çime eksik.
Evet, burada gördüğünüz siyah çubuklar tamamıyla drenajın ve sulama sisteminin çubukları. Biz hidroforumuzla beraber bir su testi yapacağız ve arkasından ekim başlayacak. Bu sahanın işi böylelikle bitmiş olacak. Bu arada burayı böyle görüyoruz ama burayı böyle görüyoruz ama buranın altındaki katmanlar, sıkıştırma tabakaları, arkasından gelen mıcırlar, yani burada bayağı bir işin sonlanmış hali var.
İş, işin yüzde doksanı tamamlandı gibi burada. Emek abi var.
Yaklaşık bir metre boyunca yapılmış bir iş var. Biliyorsunuz ısıtma sistemi var.
Hı hı.
Bunların hepsi e, önemli bir serüvendi ve çoğu bitti.
Çok yoğun yağmurlarda bile takım burada zemin böyle berbat olmadan antrenman yapabilecek.
Tabii kesinlikle. Hiç hiçbir şekilde.
Evet.
Çok e, başkanımız içeride söyledi. En üst düzeyde. Yani sahalar gerçekten dışarıda yapılan, Avrupa'daki yapılan sahalardan hiçbir farkı olmayacak şekilde yapılıyor. Gelelim yan taraftaki sahaya.
Bu yan taraftaki gri kum olan
Şimdi bu gördüğünüz gri katmanın üzerine gelecek katman zaten şu sağ tarafta gördüğünüz sarı.
sarı katman. Ha.
Bu katmanda aynen, yani burada da sona yaklaştık.
O da sona yaklaştı.
Biz sahalarımızı inşallah takımımızın yeni sezonuna yetiştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve inşallah da yetişeceğini düşünüyorum.
Sanırım antrenman şey e, kamp Avrupa kampı sonrasında Galatasaray burada antrenmanlara başlaya devam edebilecek.
İnşallah, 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 inşallah bizim de hedefimiz o yönde. Şu anda şu kurduğumuz e, alanın içerisinde de kendilerini atletik performans alanı yaparak bırakacağız burayı da. Şimdi binamızda içeri tarafta genel itibariyle ince işlerimizin çoğu bitti. Şunu söylemek istiyorum. Bağlamadığımız inşaat, elektrik, mekanik manada neredeyse hemen hemen malzememiz kalmadı. İskelesi kurulu. Şu anda cephe işlerimiz başlıyor. Cephe malzemelerimiz, alüminyum kompozitlerimiz geldi. Kompozitlerimizi takmaya başlayacağız. yirmi ile yirmi beş gün içerisinde inşallah kompozitimizi taktıktan sonra çok inşallah e, buraları artık kapanmış şekilde göreceğiz.
yirmi gün sonra burada çok şey değişecek yani daha.
İçeride aslında büyük iş içeride. Yani çünkü kompozit panel, yani ben inşaattan anlayanlar benim dediklerimi anlayacaktır. Kompozit panelin dışarıdaki karkasını koyduktan sonra üzerine kaplaması var. Çok kolay bir imalattır.
Hı.
Ama içerideki işler çok çok daha fazla. Alçı, alçıpan, kuru duvar, e, yutong işlerimiz bayağı fazlaydı ve biz bunların tamamını bitirdik. Duvarlarımızda elektrik borularımız çekildi, elektrikçilerimiz tavalarını koydu. Mekanik imalatlarımız da bir yandan devam ediyor havalandırma bazında. Aynı zamanda arkada şeyleri görüyorsunuz, e, makineleri görüyorsunuz. Bu makineler da bütün çevrenin altyapısını yapıyorlar. Altyapıda da şu anda yüzde yetmişi bitmiş şekilde ilerletiyor. Çünkü bu altyapı olmadığı takdirde su kullanımımız olmayacak biliyorsunuz ki. Bu da bizim için çok önemli bir şey. Şu anda gördüğünüz makineler de bizim altyapılarımızı yapıyor. Bir yandan girerken artık gördüğünüzü düşünüyorum. Asfalt işlerimiz başladı. Artık çevre düzenlemesine başladık. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, eğer size çekebilirseniz şurada Konteynerlarımızı koyduğumuz bir yer var.
Hı hı. Evet, evet. Şu tesisin arka tarafı diyelim, tesis binası.
Evet, bu normalde bu konteynerler burada duruyordu. Bunun sebebi şu. Biz artık altyapımızın inşaatına başlıyoruz ve biz artık şantiyemizi oraya doğru taşımaya başladık.
Güzel.
Biz buradan artık adım adım altyapımıza yeni yerler kazandırmak için
Adım adım gidiyoruz.
Orada kaç saha olacak sevgili Fatih?
orada, orada şu an için dört saha düşünüyoruz. Ee, şimdi öncelikle dediğim gibi binası ve sahalarını bitirmek en önemli şeyimiz.
Oranın binaları da farklı olacak tabii yanlarına.
Evet, bunu bunu bizatihi göstermek istedim. Çünkü biz şantiyelerimizi artık buradaki işlerimiz sonlanıyor. Yavaş yavaş bitirip o tarafa geçiyoruz. İnşallah ümit ediyorum nice Okan Burukların yetişeceği, nice Fatih Terimlerin yetişeceği, gerçekten e, insanların gurur duyabileceği bir sürü oyuncumuzun ve hocalarımızın çıkacağı bir tesis olur.
Evet.
Ben de burada bir taşı yerine koyabildiysem ne mutlu bana. Ama yine söylüyorum, ben burada hiçbir şey yapmıyorum. Hepimiz beraber yapıyoruz. Bütün yönetim kurulumuz beraber yapıyoruz. Hepimizin emeği burada çok fazla.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Senin gibi genç yürekli Galatasaraylılar var olsun, daim olsun.
Süper. Çok teşekkür. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Bunu
Sağ ol.
Sağ olun.
başaracağınız belli artık.
İnşallah.